Arkadaşlar merhabalar, Huma Teknik'ten Ahmet Çağlar ben. Bugün sizlerle e, uçuş kayıtlarının incelenmesi ve uçuş kayıtlarının nereden nerelerden erişebileceğinizi e, göstermek istiyorum. E, öncelikle şu şekilde göstermek istiyorum. E, uçuş yapmış olduğunuz e, insansız hava aracının işte yazılımına giriş yaptığınızda işte D J I için e, ben örnek göstereceğim. D J I uygulamasına girdiğinizde sağ alt tarafta kendinizi belirten Me bölümüne gireceksiniz. Me bölümüne girdiğinizde burada sizi Flight Records karşılayacak. E, Flight Records'a giriş yaptığınız zaman işte görmüş olduğunuz gibi her bir drone'a göre işte hangi drone'u kullanmışsanız hangi account üzerinden, e, yani kullanmış olduğunuz account üzerinden kaç dakika mesafe aldığınızı vesaire gösterebiliyor. Bu sekmeyi işte yukarı doğru ittirdiğinizde görmüş olduğunuz gibi tek tek alt taraflara doğru sıralanan her bir log kaydı sizin bu zamana kadar bu hesap üzerinden bu drone'la yapmış olduğunuz bütün uçuşları gösterir. Bunlara örnek gösterecek olursanız, e, yapmış olduğumuz bir uçuştan bir kısa örnek göstermek istiyorum. İşte, e, Tirebolu'da yapılmış olan bir uçuşa giriyorum. Play tuşuna bastığınızda işte drone'unuzun, e, hangi mesafeye kadar uçuş yaptığını, haritayı yakınlaştıralım. Hangi noktalara gittiğini, hangi noktalarda resim çektiğini bunları detaylı bir şekilde, e, görüntüleyebiliyorsunuz. E, geri gelelim. Bunu her bir arkadaş uçuş yaptıktan sonra inceleyebilir. Sağ üst tarafta görmüş olduğunuz gibi ekranın, e, senkronize edebileceğiniz bir tuş var. Buna tıkladığınız zaman, e, bir aylık ya da altı aylık ya da bütün zaman dilimine bağlı olarak yapmış olduğunuz bütün uçuş kayıtlarını senkronize edebiliyorsunuz. Neyle senkronize edebiliyorsunuz? E, kendi account'ınızla farklı mobil cihazlara ya da işte farklı bilgisayarda giriş yapmış olduğunuz zaman oralarda da bu uçuş kayıtlarına erişebilmeniz için bunu senkronize etmeniz gerekiyor. Örnek verecek olursak bizlere de bazen bazı arkadaşlar, e, drone gönderiyorlar tamir edilmesi için. Uçuş kayıtlarına erişmek istediğimizde, e, arkadaş bunu senkronize etmemiş oluyor. Biz de, e, onun uçuş kayıtlarına ulaşamıyoruz. O yüzden dronlarınızı özellikle tamire göndermeden önce bu uçuş kayıtlarını lütfen senkronize edin. E, bununla beraber şunu da söylemek istiyorum. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü de, e, ticari olarak yap-, uçuş yapılan dronlarda zorunluluk olarak uçuş kayıtlarının kayıt edilmesi, e, zorunluluğunu en son, e, mevzuattaki revize edilmiş mevzuatta getirdi. Bunu da belirtmek isterim. E, varsa özel sorularınız, e, yorumlar kısmına ya da humateknik nokta com'dan, e, bizlere ulaşarak sorabilirsiniz. Herkese keyifli uçuşlar, kazasız uçuşlar diliyorum. İyi günler.